Herkeslere merhabalar. Yükselen ve Güneş Burcu ikizler olan arkadaşlarım için burada bugün aklımızdaki kişi açılımı yapacağız birlikte. Şimdiden bizim ve bütünün en yüksek hayrına olmasına İkizler Burcu arkadaşlarımın aklındaki kişiyle alakalı en doğru, en net cevapları almaya niyet ediyorum arkadaşlar. Ben Ceysu, benden özel tarot danışmanlığı almak isterseniz melysid nokta com'dan C adlı yorumcuya yani bana ulaşabilirsiniz ve hemen bakalım aklınızdaki kişiyle ilgili neler oluyormuş. Bakalım bakalım, çok güzel. Şimdi burada öncelikle bir Başak Burcu erkeğimizi görüyorum ve e, karşı taraf özellikle de bir hanımefendi ise sizden büyük bir boğa, başak, oğlak e, hanımefendi ya da tabii ki beyefendi olabilir ama Başak baya baya vurgulanmış arkadaşlar. Şimdi ben burada bir büyük kalp kırıklığı, belki de bir aldatılma olabilir arkadaşlar. Araya girmiş üçüncü bir kişi olabilir. E, üçüncü bir enerji olabilir. Yani bu bir kişi evet yoğunlukta veriliyor. Ancak farklı bir durum da araya girmiş olabilir. Özellikle de ego çatışmaları. Bakın bu da çok yoğun. Ego çatışmaları da, hemen kameramızı düzeltelim. Ego çatışmaları da araya girmiş olabilir gibi gözüküyor. Özellikle de aklınızdaki kişi, İkizler Burcu arkadaşımın aklındaki kişi şu an çok fazla ego çalıştırıyor. İşte ben gururluyum, ben haklıydım, gitmiyorum. İlk başlarda ben böyle bir durum görüyorum. Neden? Çünkü aslında bu araya girmiş engel arkadaşlar sadece sizi değil, karşı tarafı da üzmüş. Yani karşı tarafta da bir böyle duvar örmesine sebep olmuş bu durum. Bu yüzden de ben açıkçası onun da hani aklınızdaki kişinin de birazcık ego çalıştırdığını söyleyebilirim. Ama nereye kadar? Yani bu kalp kırıklığı baktı ki ego çalıştırıyor, gitmiyor, işte kendisini korumaya alıyor, gitmiyor. Sonrasında birazcık daha aslında olgun bir yönden bakmaya başlamış kendisi. Yani burada diyor ki üçüncü pencereden, çok daha büyük pencereden bakmaya başladım ya da tam tersine çok daha detaylarla bakmaya başladım diye böyle bir olgunlaştığını görüyorum açıkçası kendisinin. Aklınızdaki kişi dediğim gibi sizden çok daha büyük bir kimse olabilir. Belki de yaş, aranızdaki yaş farkını sorun etmiş, böyle aranıza sokmuş da olabilir bir engel olarak aklınızdaki kişi. Şimdi burada dediğim gibi çok daha aslında aranızdaki iletişime ve ilişkiye olgunca baktığını ve bir noktada kendisinin haksız olduğunu da fark etmiş olabileceğini görüyorum arkadaşlar. Çünkü sizinle yeni bir sayfa açmaya hazır bu kişi. Ne kadar olgunlaştığını böyle anlayabiliriz. Bakın üç kılıçtan bir kılıca düşüyor. Yani yepyeni, ben o aramızdaki engeli çekiyorum ve onu bize bir yeni sayfa yapıyorum dediğini, bembeyaz bir sayfa açıyorum bize dediğini. Çünkü ben artık olgunlaştım. Sana ve ilişkimize nasıl davranmamız, davranmam gerektiğini biliyorum dediğini görüyorum kendisinin.
Bakalım İkizler Burcu arkadaşımın aklındaki kişiyle ilgili. Dominant bir karakter olabilir, çok baskın bir karakter olabilir. İşte zaten burada da gelmişti kendisi. Yani benim dediğim olsun, ben yapayım ya da tam tersine işte ben e, halledeyim her şeyi vesaire dediğini. Ama ay şuranın güzelliği peki. Yani tamam uzaksınız ama arkadaşlar yani işte biz uyumluyuz. Yani biz birbirimizi tamamlıyoruz. Evet ben gururluyum, egoluyum belki. Ben güçlü görüyorum kendimi ama senin de benden kalır bir yanın yok. Sen de güçlüsün, sen de böylesin. Biz uyumluyuz dediği bir durum var arkadaşlar kendisinin. Çok güzel ya, bayıldım buraya. Şimdi son bir engel gözüküyor. Sadece bu engelde işte nasıl geleceğiyle ilgili. Çünkü kendisi arkadaşlar bu zamana kadar dediğim gibi çok ego çalıştırmış, sizden çok uzak kalmış gözüküyor ve bunları da sürekli bir engel olarak önünüze ısıtıp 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 sunmuş. Evet size sunmamış olabilir ama kendisine bunları bahane etmiş bu aklınızdaki kişi. Birazcık güçten düşmüş olabilir sizden uzak kaldığı süreçlerde, hani cesaret konusunda özellikle de. Ama ben burada hükümdarla birlikte ve para onlusuyla zaten ilk başta kendisini toparlayacağını, kendisini toparladıktan sonra da size zaten geleceğini. Çünkü sen hala benim bir numaralı kadınımsın, sen hala benim bir numaralı adamımsın. Yani böyle bir nasıl desem birbirinizin hayatında gerçekten de çok önemli noktalarda olduğunuzu görüyorum arkadaşlar. Bu fırsat kaçmaz. Zaten burada da kılıç kralıyla, kılıç asıyla birlikte pardon, yeni bir sayfa, bembeyaz bir sayfa duruyor. Aranızda tekrardan bir bolluk, bereketlik enerjisi gelecek aklınızdaki kişinin adımıyla birlikte. Bakalım, ay iki tane geldi, hemen alalım. Burada yine bir kova, terazi, ikizler çıktı. Siz tabii ki ikizler ama aklınızdaki kişi de bunlardan birisi olabilir arkadaşlar. Ee, şöyle duygular var arkadaşlar burada. Yani beni tamamen e, unuttu mu, sevmiyor mu diye düşünürseniz hayır. Zaten burada e, bir kadın hükümdarla birlikte siz hala onun bir numaralı kadını, adamısınız. Ama e, çok fazla saklamış kendisini. Yani kalbinizi kırdığını da biliyor karşı taraf. Araya üçüncü durumları, üçüncü kişileri kendisini soktuğunu da biliyor. Bu yüzden ben sana sevgimi göstermekten ziyade saklamayı seçiyorum ama sanma ki seni unuttum. Böyle bir durum yok. Sadece gizleniyorum. Ama biliyorum ki ben sana net bir şekilde gelirsem, bak bu böyle böyle ama ben seninle bunların hepsini halledip, çünkü ben olgunlaştım, halledip yeni bir sayfa açmaya hazırım. Bolluk, bereketlik enerjimizi yükseltmeye, aramızdaki iletişimi dengeye sokmaya, ilişkiyi dengeye sokmaya hazırım. Bu yüzden de bana bir şans ver, ben seninle aile bile kurmak isterim. Yani aile olabileceğimizi bile düşünüyorum diyen, burada gerçekten tamamlanmak isteyen, o yarım kalmış, sizi üzmüş, karşı tarafı üzmüş sayfayı komple kapatıp yerine tamamlanacak bir sayfa açmak isteyen bir aklınızdaki kişi görüyorum arkadaşlar. Çok güzel. Yani Her ne kadar bu kişi ego çalıştırıyor olsa da aklınızdaki kişi arkadaşlar içten içe baya baya üzüldüğünü söyleyebilirim bilirim açıkçası. Ee, şimdi bakalım son devam edelim. Kendisi diyor ki sen benim için bir fırsattın ama ben sana sırtımı döndüm gittim. Ee, senin bir fırsat olduğunu bilemeden hareket ettim. Çocukça hareket ettim dediğini ve bunları telafi etmek için de bu sefer duygularını açacağını görüyorum arkadaşlar. Yani bu sefer ego çalışmayacak. Ne çalışacak? Sevgi enerjisi, özlem enerjisi çalışacak. Bu yüzden de size ben çok daha samimi ve gerçekten de böyle nasıl desem saf bir şekilde duygularını aktararak gelmek isteyeceğini görüyorum kendisinin. Ayrıca arkadaşlar sizin ya da karşı tarafın isim, soy isminde bir T harfi de bulunabilir. Bundan da bahsetmek istiyorum. Ben burada tekrardan bir şans açıkçası görüyorum. Özellikle de aklınızdaki kişi zaten arkadaşlar bu fırsatı kullanacak, değerlendirecek gibi de gözüküyor. Bakalım tam karşınızda olsa bu aklınızdaki kişi size nelerden bahsetmek isterdi? İkizler arkadaşlarım için. Benim aşka inancım kalmadı, belki sen beni inandırırsın dedi ve senden vazgeçemediğimi fark ettim. Yeniden seninle birlikte olmayı çok istiyorum diyor aklınızdaki kişi. Harika. Çok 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 güzel enerjiler. Demiştim yani siz ve e, karşı taraf, yani karşılıklı bir şekilde siz hala belki de hayatlarınızdaki en iyi ilişkiyi yaşamış e, olduğunuzu düşünüyorsunuzdur. Yani gerçekten aranızdaki ilişki çok böyle güzeldi. Hiç eskisinden çok daha farklıydı arkadaşlar. Bir yerden birini kovmak ya da kovulmak, ilişkiyi öfkeli bir biçimde bitirmek, suçlamak ya da suçlanmak, kötü bir konu hakkında hedef göstermek ya da gösterilmek. İşte tam olarak bu şekilde ilişkiniz bitmiş olabilir ki zaten burada suçlamak ya da suçlanmak bu üçüncü kişilerle, üçüncü durumlarla alakalı bir durum olabilir ama ama yoğun tutku dolu aşk, cinsellik, karşılıklı güçlü duygular, uyumlu bir ilişki harika geldi arkadaşlar. Çok güzel. Yani orada zaten kadın hükümdar ve hükümdar çıktı. Daha ne desin kartlar. Ve son olarak bir tane de melek mesajı alıyorum sizler için arkadaşlarım. Bakalım ikizler arkadaşlarım için. Doğaya dön. Doğada kendi özünü, kendi doğanı bulacaksın. Sınırsız gücünü ve aradığın tüm cevapları da dedi. Son melek mesajım, ben de şifa olsun diyorum arkadaşlar. Umarım uyumlanabilmişizdir. Ben Ceysu, benden özel tarot danışmanlığı almak isterseniz melysid nokta com'dan C adlı yorumcuya, yani bana kendi sorularınızı aktarabilirsiniz. Size özel çok daha uzun ve detaylı açılımlar yapıyoruz birlikte. Çok teşekkür ediyorum. Bu güzel enerjiyi koruyabilmek adına yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın videomuzu. Sevgilerle, sevgiyle ve ışıkla kalın. Görüşmek dileğimle. Hoşça kalın arkadaşlar.